Bak diyor ki Mehdi, gel sana biat edelim diyorlar Müslümanlar. Siz ona yetişirseniz diyor Peygamberimiz, biat ediniz çünkü o yerde ve gökte Mehdi'nizdir diyor. Yobaz takımına Mehdi'nin hitabını almış Peygamberimiz. Bak Yobaz takımına diyor ki, size yazıklar olsun, ne kadar sözünüzden dönüyor, ne de çok kan döküyorsunuz diyecek diyor. Yobaz takımına bak. Size yazıklar olsun.
Evet.
Ne kadar sözünüzden dönüyorsunuz. Kur'an'ın hükmünden dönüyor, peygambere verdikleri sözden dönüyorlar. Mehdiyet'ten dönüyorlar. Hazreti İsa'yı karşılamaya hazırlanıyorlardı, ondan döndüler. Mehdi'yi karşılamaya hazırlanıyorlar, ondan döndüler. İttihat-ı İslam'dan döndüler, Bediüzzaman'dan döndüler. Sürekli bir döneklik peşindeler. Ne kadar sözünüzden dönüyor ve ne çok kan döküyorsunuz diyecek diyor Mehdi. Bir konuşması. Bir evde kendisi istemediği halde ona biat edilecektir Mehdi'ye. Evde. Hep evde Mehdi'nin işleri.
Evet, maşallah.
Daha sonra Hazreti Mehdi onlara 2 rekat namaz kıldıracak. Bu özellikle çok hadislerde geçiyor bu 2 rekat namaz. Mehdi o kadar merhametli olacaktır ki, çok merhametli oluyor. Bak Mehdi'nin özelliği merhametli olması. O kadar merhametli olacaktır ki zamanında ne bir kimse uykusundan uyandırılacak, ne de bir kimsenin burnu kanayacaktır. Hiçbir olay yok. Resulullah Efendimizin bayrağıyla çıkacaktır. Toplu kapıda bayrak. O neredeyse, bayrak neredeyse Mehdi de oradadır.
İnşallah. İnşallah.
Bayrak İstanbul'daysa Mehdi de İstanbul'da.
İnşallah.
Yani bayrak Şam'da olsaydı Mehdi Şam'da çıkardı. İstanbul'da olduğuna göre İstanbul'da. Onun zamanında yeryüzü içindeki hazineler dışarıya çıkacaktır diyor. Yani işte Hazreti Süleyman'ın sandığı, Hazreti Adem'in gömleği, birçok şey. Rum kaleleri ve Rumistan'ı tekbirle fethedecektir. Yani Avrupa'ya, dünyaya, ehli kitabın hepsine yönelik bir faaliyet olacağı anlaşılıyor. Rum kaleleri dediği o. Yani ehli kitabın bulunduğu yerler. Onun zamanında kurtla koyun bir arada oynayacak. Yani en azgın insanla en munis insan bir arada olacak. Yılanlar çocuklara bir zarar vermeyecektir.
Yani yılan gibi insanlar çocukların yanında o kadar terbiyeli, o kadar halim oluyorlar ki zarar vermiyorlar. İnsan bir avuç tohum atacak, 700 avuç hasat edecektir. Riya, gösteriş, riba, faiz, zina, gayrimeşru ilişki, içki kalmayacak. Yani uyuşturucu falan ona benzer şeyler kalmayacak. Ömürler uzayacak. Mesela insanlar eskiden çok kısa yaşıyorlardı. Ama şu an ömürler uzadı. Daha da uzayacak. Emanet zayi olmayacaktır. Birisi birine bir şey veriyor. Mesela para veriyor, mal veriyor. Bir daha alamıyor. Ticaret yapıyor, bir daha elde geri alamıyor. Bunlar olmayacak diyor Peygamberimiz. Kötüler helak olacak. İşte PKK'sı, iti kopuğu falan kalmayacak. Peygamber Efendimiz'e buğz edecek kimse kalmayacak. Demek ki buğz edenler Mehdi devrinde var. Mehdi'nin çıkışına buğz eden kalmayacak. Çünkü orada burada bakıyoruz Facebook'ta falan. Olmadık ahlaksızlık yapıyorlar Peygamber Efendimiz'e. Karikatürler yapıyorlar. Değil mi? Abuk subuk laflar ediyorlar. Mehdi'nin çıkışıyla bu bitiyor. Hazreti Mehdi hiçbir bidatı bırakmayacak. Yani bu yobaz uydurmaların hepsi gidiyor. Yobazların uydurduğu her şeyi kaldırıyor. Bidatları bırakmıyor. Bütün sünnet-i seniyeyi ihya edecektir. Sünnet-i seniye nedir? Peygamberimize yönelik soru soruyorlar Hazreti Ayşe'ye. Peygamberimizin sünneti ne diyorlar? Nedir bize anlatır mısın diyorlar. Tek kelime cevap veriyor. Diyor ki Peygamberimizin sünneti Kur'an'dı diyor.
Evet, maşallah.
Maşallah.
O kadar. Konstantiniye, İstanbul'u ve Çin. Çin'e de hakim olacak diyor.
Evet, maşallah. Maşallah.
Onun için Çin'e de şefkatli yaklaşmak lazım. Sevgiyle yaklaşmak lazım. Mazlumdur Çinliler. Çin'e de hakim oluyor. Ancak diyor Mehdi'nin her senesi sizin 20 senenize bedel olacaktır. O kadar süratlere gidiyor ki Mehdi. O kadar pratik, o kadar zeki, o kadar akıllı ki öyle hantal bürokrasiyi, ölü bürokrasiyi kaldırıyor.
Maşallah.
Yıldırım hızıyla olayları neticelendiriyor. Mesela bir yere yardım yapılacak. Oho. Önce işte bakanlık bir bilmem nereye yazı yazıyor, o ona yazı yazıyor, o ona yazıyor, tasdik ediliyor, bilmem ne oluyor falan. Mehdi de öyle değil. Alın götürün diyor. Tek bir emirle bitiyor.
İnşallah.